Şimdi köprüden geçerek konakların arka sokağına gideceğiz. Konak tarafına geçtiğiniz zaman da manzara bu şekilde. Şehrin tepeden de manzarası bir başka. Şu tepede Ali Kaya restoran var. Yine çay bahçeleri falan var şu bölgede. Bir araç yardımıyla rahatlıkla ulaşılabilir bölgede. Özellikle şurası. Vadi Park ismi. Bütün şehir ayaklarınızın altında kalarak manzara eşliğinde semaver çayınızı içebiliyorsunuz. Yine bu ara sokaklarda dediğimiz gibi butik oteller mevcut. Özellikle konak şeklinde. Örneğin şu şekilde de hediyelik eşya satan dükkan sayısı oldukça fazla.
Türk bayrağımız.
Ya
İngilizcesi ne? Efendim?